Oyun camiasına herkese merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün Goley'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Yanımda Sefa var. Merhaba Sefa.
Merhaba.
Nasılsın, iyi misin Sefa?
İyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Kadrosunu gördüm, bayağı da beğendim. Ben de Real Madrid aldım. O da Real Madrid almış. Bayağı da iyi bir kadrosu var. Hemen bakmak istiyorum kadrona. Vay vay vay. Golcün kim bu arada, onu da öğreneyim. Ona göre defans yapacağım. Messi mi?
Messi, Messi bir de Ronaldo.
Tamam. Ben Benzema'dan korkuyorum.
Benzema sorun değil, daha var. Agüero da var.
Ha, iyi. Tamam, hadi başlayalım. Başarılar dilerim.
Sağ ol.
Ne kadar da golü oynuyorsun?
Başından beri oynuyorum da arkadaşlar ortak çağırmaz.
Ha, ortak çar. Sen de beta'dan beri oynuyorsun değil mi?
Beta, evet, başından beri oynuyorum.
Bayağı değişiklik var mı yani oynadığından beri?
Takım ruhu başka, sonra özellikleri, bir de yıllan bile.
O yıl ablam şey gel 27 Ocak'ta gelecek.
Hı, o değişecek ya.
Aynen. Ama bayağı zor olacak bakalım.
O yüzden ya.
Sen yaparsın aslında, hani kaç yıldızın var ya.
O şey mesela 2012'ye.
Aynı yıl olacak aynen.
Hı, öyle olması gerekiyor ya.
Aynı yıl, o biraz zor olmuş. Bakalım nasıl bir maç olacak. Hayır, gol yemek istemiyorum. Eyvah eyvah. Messi Messi Messi, çabuk alın topu. Hayır, kaleciyi çıkarttım. Hayır. O sende de Ramos var. Tamam. Çıkabilir miyiz rahat? Hayır. Senin kalecin kim? Buffon'du değil mi?
Hı hı.
Kaç, ne, hangi yılın?
2012.
Ha, iyi güzel. Ah be. Hadi. Kaç leveldin bu arada? Tam dikkat etmedim.
36
36. Vay vay vay. Uzman kullanmıyorsun.
var.
Var değil mi? <laughs> Belli. Bütün maçlarda kullanmıyor musun yoksa?
Yok şey, Benzema'nın gelişmesi için ona oyunu almıyorum.
Ha, kim var?
Bak gör şimdi.
Ha, oyunu mu alacaksın? Agüero. Hayır. Ya ya. Allah'ım, böyle kolay gol olur mu ya? Ulan Messi yaktın bizi. Pablo Ramos. Dikkat etmek lazım. Evet, uzman girdi, hemen golümüzü yedik. Motivasyon 0. Şuraya bak. Tamam Messi, sakin ol. Ya. Kafayı yiyeceğim.
Zidane. Messi.
Olmadı.
<laughs> Bırakacaktın değil mi?
Şey başkadan pas atacaktım. Olmadı.
Kısa pas bırakacaktın değil mi gol? Öyle bir şey mi?
Yok öyle yapmayacaktım. Ronaldo vardı ya üstte, onu atacaktım, olmadı.
Hı hı. Ha.
Atmadı. Yukarıya algılamadı.
İyi ki kaleciyi çıkartmamışım. Ha, tamam, o rahat bende. O köşeden gidemeyecekti zaten çünkü Thiago Silva var yani. Adam felaket. Modric. Hulk. <laughs> Şu yan tarafa vermek istiyorum ama. Hadi. O abi şut atmama izin vermiyor ya. Defansa bak. Tamam hadi. Sen de o, sen de o, sen de o, sen de. Oha geçti. Tamam güzel. Oo. Oo bekliyor da. Ramos. Di Maria. Yuh! Sefa.
Hı.
Ne yapıyorsun öyle ya? Oha röveşat attı. Evet 2-0 artık çok yemem inşallah. Yani iyi başladım ama kötü gidiyoruz. İlk yarıda bir şey. Onun sesini de açarım. Di Maria. Yine geçti, yine geçti, yine geçti.
Of nasıl çıkıyor ya?
Evet Kroos. Bakalım bir gol atarsak güzel olur. Dediğim an ilk yarı bitti. Sesini de açalım hemen. Tamam. İkinci yarıya başlayalım. Bir gol atarsak.
Kalecimiz ilk yarıda kurtarışlar yaptı.
Oha oha sen niye açtın?
Ne kadar
<laughs> Tamam.
Sen açtın. Ben zaten benim adam konuşuyor. Abi abi abi.
Ana.
<laughs> Arda kamufle olmuş değil mi o?
Enerjisi çok azaldı. Yok kamufle değildi de enerjisi çok azaldı. Kalecini gördüm de. Şey enerjisi çok azalmamıştı pardon.
Hadi. Tamam. Ronaldo geliyor. Oha oha. Hayır. Pablo Hulk'a gelir mi? Gelmedi. Artık ikinci yarı daha da iyi oynamam gerekiyor.
Tam güzel bir ara pas. Aa! Modric. Ramos gidiyor. Şöyle pas verelim. Bak. Çok iyiydi. Çok iyi yaptım var ya onu orada.
Gol.
Lan!
Gol.
Ah! Allah kahretsin. Kendi kaleme attım ya. Ronaldo. Hop, bir şut. Belki korner olsaydı ya. Evet, full koş koş koş. Abi kafayı yedim ya. Bayağı bu aralar hiç yenemiyorum maç falan. Karşımdaki 36 level olunca. Evet, bir de dalgasına geçti. Abi 6 yemeyeceğim, 5 yemeyeceğim, 5 yemeyeceğim. Sen ne kadar soğukkanlısın, bir gol de ya.
Yok ya. Uğraşmıyorum. Çoğu adama gol attığımdan dolayı gol attığımda hiç sevinmiyorum. Hatta ben gökkuşağı hareket yaptıktan sonra gol atıyorum da. Gökkuşağı bitti. Genellikle Messi öyle gol atıyordu.
Öyle felaket oluyor. Havada vuruyor değil mi de?
Yani havada vurduğundan dolayı
Felaket bir şey olur ya.
birkaç kere attım da hatta kaleci şaşırdı. Kendi kalesine gol bile attı oldu.
Yuh! Abi. Neydi bu? Coca-Cola Intermod'da neydi? Hangi ligdesin?
Ender.
Onun daha üstü yok mu ya?
Var. Uzman var. Süper var. Bir de efsane.
Ronaldo. Pablo. Evet, bir gol.
Offside.
Aa, görmedim ya. Defansın çok iyiymiş ya. Felaket.
Eyvallah.
Evet. Alayım artık, yeter. Bir gol atarsam sevineceğim haldeyim şu an. Evet. Bir şut attık en azından. Abi 90 artı 2. Bir de 2v2 atacağız arkadaşlar. Ben Bayern Münih'e geçeceğim. Çünkü ona da alışmam lazım. Hop, Ramos'tan iyi bir şut mu? <laughs> Felaket şut geldi.
Ramos.
Şunu biliyor musun? Ah, olmadı.
B0 6'yı yemedik. <clears throat> Yine yenildik ya. Yapacak bir şey yok. Şimdi 2v2 atalım Sefa.
Tamam. Sesim çıkmadı ama sorun olur mu bilmem.
Ya biraz konuşsan daha iyi olur. Senin canın sağ olsun. Yani istediğin gibi. Sen doğal ol yeter ya. Tamam.
Ya yanlışlıkla başka yere girdim.
854 binim oldu. Bunu hani biraz daha arttırıp yine paket açılımı yaparız. 1+1 gelirse.
Ben senin olsam ekip paket alırdım. Şey bayağı şey çıkıyor ya.
Ha, çalım falan diyorsun değil mi?
Hı hı.
Tamam. Onu da alırız. Sen bana gönder, ben açayım mı? Sen açacak mısın? Heh, açtın. Gördüğünüz gibi bazı arkadaşlarla oynuyorum.
Bak gel.
Yani bu da sizinlerle yani ekleyebilirsiniz beni. Evet, şimdi eşleş diyorsun sen de. Ben de ekledim. Oh, seni ekledim yine. <laughs> Ekleyelim buradan. Ekle, ekle. Ekle, ekle, ekle. Şu 2v2 çok sorun ya.
Niye ki?
Gelmiyor, adamlar gelmiyor.
Gel.
Bir dakika. Ben takımımı değiştireyim.
Tamam, sorun yok.
Tamam, bir daha davet edersen.
Adam senin yerine geçti söyleyeyim de.
Tamam. Bir daha davet etme şansın var mı?
Var. Bir bulabilirsin. Hı, buldum.
Onayla. Onu da aynen.
Ceza alayım mı?
Kadrosuna bakalım. İyi, full ender. Sorun yok. Sen uzmanı sokarsın yine.
Hı hı. İlk yarıda Benzema olacak da.
Aynen, tamam. Heh, tamam. Ben hazırımı yapıştırayım.
Çıkardım.
Hazır demezse at yani. Çok beklemiyorum. Heh, tamam, başlayalım. Başarılar bakalım. Paslı mı oynayalım, ne yapalım?
İstediğini yap. Sorun yok da Ramos'la oyna genellikle veya Di Maria'yla.
Ben aynen, ben zaten kenarda mı Ramos? Sağ kanatta falan mı?
Ha? Genellikle kanatlardan gidiyorum.
Tamam. Aynen, ben de kanat çok iyi yani, çok oynamak istiyorum. Kanat oynayacağım yani genelde. Bakalım.
Zaten Messi boş bulduğu zaman onu atıyorum, o da vuruyor gol. Bu kadar.
Tamam. Aynen, Ramos'tan Messi'ye veririz. Tamam, güzel.
Sen de 3-5-2 kullanır herhalde.
Galiba bilmiyorum. Ben kanatlardan açılayım yeter ya.
Tamam.
Hadi bakalım, başarılar. Eyvah, şeyler benziyor, formalar. Başarılar dedi. Biz de başarılar dileriz. <clears throat> Bizde değil mi?
Hı?
Bizde mi? Evet, aynen bizde.
Totti olmadı. Offside'e düştüler. İsme bak ya. Bakayım. C'de neler var yani şeyde senin takım şeyinde?
Neydi?
Hani C'yi basıyorsun ya.
Ha, birisi kanat ata, diğeri şey.
Oo, gol.
Adam adama.
Hani ben de kanat atağı kullanıyorum. Adam adamı kullanıyorum bilmiyorum.
Adamlar hata geçtiğine bas.
Hop. Al pas hemen vereyim.
Ses gelmiyor. İşte bu. Mustafa.
Şu an sesim geliyor mu? Alo?
Aha şimdi geldi.
Heh, tamam.
Geldi geldi.
Yani baskın yedim de ondan. Gol mü?
Kardeşinden mi? Aha.
Hani offside'ti?
Offside değil.
Ona offside çizgisi gördüm de. 2-0 oldu.
Offside çizgisi şey oluyor da değil.
Attığımız kadar atalım. 2
Lord'un tutardı adamı, niye tutamadı?
defansını ilk defa geçirdi. <coughs>
O da benim altım. Zaten hata yaptım ama gol atıyorlar direkt.
Aa. Ramos. Messi. Kendin git şimdilik. Gidebildiğin kadar git. Git. Güzel.
Ya adam niye çıktılar?
Ana. Allah'ım.
Bir daha yapacağım mı yoksa?
Yapalım ya. Uzadığı kadar uzasın.
Tamam.
Onayla diyelim. Hareket geçelim. Şimdi. Ha, tamam geçtim. Bir daha gönderir misin?
Bir dakika.
Onayla hareket.
Herkes ekliyorum, eşleştirelim.
Bekle.
Hadi gelin artık ya. Hah, geldi birkaçı.
Tamam.
Ekle ekle.
Tamam geldiler ya.
Hah, ben hala eklemeye devam ediyorum. Hazır değilim.
Bunlar işte.
Hadi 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 hadi.
Çıkacağım. Çıkmazsa ne olsun. Çıktı. Niye hazır çek? Arkadan süpürge sesi geliyor.
Alo, geliyor mu şu an ses?
Hı hı.
At şunu ya. At, hiç bekleme.
Süpürge gibi bir ses geliyor.
Benden mi?
Hı hı.
Şimdi?
Evet.
Şimdi? Allah Allah.
Hala geliyor.
Geliyor şu an.
Az az. Sorun yok neyse.
Allah Allah. Hadi ekle gelin artık. Hadi ya.
Mars diye oyun var. Oynar mısın sen?
Ne?
Mars.
Yok ya. <laughs> Hiç duymadım. Hadi.
Savaş oyunu.
Hadi artık hadi. Hazır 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 hadi hazır.
Goley'de başka oyun, Joy Gaming oyunda başka şey söyledim ya. Çok değişik bir şey.
Ay kadronu. Hazır hadi hazır hazır.
Ay ben senin çıkacağım.
Ay ya yeter. Şuraya bak, kadroya bak, hazır hazır hadi hazır değil hadi.
Adam bile hazır demiyormuş kadroyla.
Hadi ya. At at. <laughs> Hiç uğraşma. Hadi hazır çek hadi hazır hazır hazır. Heh, başla çabuk çabuk.
Hı.
Oh sonunda.
Ah.
Real Madrid Galatasaray.
Aynen. Bakalım neler olacak.
Oyun kastı ya.
Benim de gitti şu an.
Herhalde zaman aşımına uğrayacak. Hah geldi.
Heh, geldi. Aynı anda mı gitti ya?
Herhalde. Oha. Diğer adamda Robben var. Ronaldo.
Orta sahası güçlüymüş ama.
Hı hı.
Evet bakalım. Yeni bir Messi'yi kullanacağız bu gibi gözüküyor.
Ben diğer maçta Benzema oynattım mı?
Bilmiyorum.
İkinci yarı gelmedi ki. Oha, Zidane top almıyor muydu? At arabasını.
Evet, Ramos şut atabiliyorsan şut bence hiç. Ha.
Tamam o zaman.
Worm kaleci ismine bak, ilk defa duydum.
Allah Allah.
Bir dakika.
Yanında niye böyle hata yapıyorum?
Ha tam bir adam varmış. Güzel bir şey bu. Oha.
Bir şey yok.
Abi çizgiden çevirdik. Messi alırsın, hadi alırsın. Abi defans niye bu kadar kolay geçiliyor? Aa.
Bilmiyorum.
Hadi bakalım. Zidane. Oh. Benzema'dan olmadı ya.
Allah Allah.
Şu an hadi adamlar daha iyi oynuyor.
Bunu hiç sevmiyorum ya. Niye eski basılmıyor?
Khedira. Yukarı ver, yukarı, aynen. Çok iyi.
Atma.
Pas vereceğim, gel gel gel.
Neyse.
Şimdi birebir gidersem gol olmayabilirdi de. Ramos.
Gerek yok ya. Olsun olmasın.
Oh! Çizgiden çıkarttık. Zidane.
Süper.
Evet, Ronaldo belki atar. Yes. Helal olsun. Bir tane daha atarsak şey kurtaralım ya.
Vay.
Benim takımım şimdi kötü ya.
Estağfurullah. Hadi Lauren.
Evet.
Heh, süper.
Tamam.
Lauren dedim, Benzema aldım. Forvet adam yok. Öyle değil ya. Birkaç adam var böyle 40 level 50 level. Şey nasıl desem Lauren atar.
Aa! Evet sen devam ettir yine bir şey diyordum.
Niye atamadı? 47-50 levellik adamlar filan böyle çok güçlü oluyor. Forvet defanstan top kapıyor. Sonra
Oo.
gerekeni yap.
Oo çok güzel. Aha! Olsaydı bayağı gülerdim ya.
Atarım. Sorun yok da. Atma.
Aa çok.
Sağ.
Oh! Oh iyi korner.
Lower'ını atıyorum da oradan vurursun.
Tamam.
Zidane aldı herhalde. Sorun yok.
Oha.
Lower'ın niye kafa vuruyordu o yüzden.
Oha. Hemen sen yok gitme gitme. Hemen al şuradan. Bir ara pas.
Atmayaydım.
Aa! Hızlı olalım diye çabuk çıkalım diye yaptım ama.
Sorun yok.
Benzema. Çok güzel pas atabilecek miyim?
Aşağı tek vur.
Yukarı çek vurdu.
Neyse o da olur.
<laughs> O da olur.
Ay.
Evet. 2-0 oldu. Zidane kaptı direkt.
Ne nasıl faul ya?
Ben mi yaptım ya?
Ben yaptım da ayağına kaydım adam topa kaydım faul diyor. Geçen maçta adam
Şu oyunda da hakemi görmek çok istiyorum ya. Evet.
ne?
İkinci yarı.
Ay.
Bakalım neler olacak. İnşallah çok yemeyiz.
Sorun yok.
Hadi bakalım. Evet.
Adamın ara paslara geçeriz.
Aa ben değiştirmemişim takımı. Sağlık olsun. Bulut. Oo benim şey yine döktürüyor.
Thiago Silva alır ya. Silva alır.
Yetişirse ama. Oha.
Bulut bulut yapamadı. Bulut bulut.
Pablo.
O an adam.
Geç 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 geç. Çok iyi.
Güzel.
Çok güzel. Atarsan helal olsun valla. Tamam sağlık olsun.
Abla.
Ne?
Abla dedin.
Abla mı dedim?
Hı hı.
Atarsan çok iyi olur dedim. Abla mı dedim? Allah kahretsin.
Videoda bakarsın.
Evet bakacağım.
Ya da ben yanlış duydum.
Olabilir. Ben de yanlış söylemiş olabilirim.
Ya normal adam topu kapıyor.
Hayır. Hayır. Opera. Ekotto ne ya? Tam dikilem hemen. Hiç riske girmeyelim. Şu an 2-0. Bunu koruyalım.
Oha, olduğunu görmemiştim. Bayağı da video uzun oldu ya. İlk defa böyle bir şey oldu.
Dakika oldu.
30 dakika olmuştur. Aşağıya.
Depar atayım dedim, adam yaklaştı.
Bant nerede? Bant nerede?
Mikrofon kapatır.
Nerede?
O benim oyun gitti ya. La! Oh!
Duyabiliyor musun beni?
Şu an beni duyuyorsunuz herhalde. Alo?
Hı?
Alo? 2-2 oldu ya. Atmamız lazım.
Atarız.
Geçin hadi geçin.
Şey,
Yuh.
niye öyle bir şey oldu?
Bilmiyorum. Direkt ben basıyordum ama.
Herhalde benim hatam.
Abi ya ne oluyor bize? 84 oldu hadi. Bir gol. Bir gol, bir gol.
Ah be.
Eyvah. Aa!
Bak bug yapıyorlar ya.
Hiç sevmediğim şey ya. Casillas. Hadi artık. Yuh.
Bana
Evet artık gol olmaz herhalde.
gol olur beni bilmiyorum da ben son dakikalar atıyorum genellikle. Niye yürümüyor? Yürüdü.
Belki.
Almadı. Bitti maç.
Dur bakalım.
Neyse olsun.
Aa, bitti. Evet, bir bölümden sonra geldik. Sefa'ya da geldiği için teşekkür ederim.
Önemli değil.
Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.